Mario Puzo çok net bir şekilde Rus realizminden besleniyor. O çok açık. Baba, oğul ilişkisi üzerinden bir anlatıma gitmeye çalışıyor. Godfather zaten Türkçesi biliyorsunuz şey vaftiz baba demek. Vito Corleone Tanrı'yı sembolize ediyor Hristiyanlıktaki. Affeden, kontrol eden, her şeyin sahibi olan. O kalıbı almış, güncel problemlerle bezeştirilmiş bir şeye vardırmış. Karamazov kardeşlerle çok yakın metin. Çapraz okursanız anlarsınız demek istediğimi. Godfather Karamazov kardeşlere çok benzer. Mesela hangi yönden? Her çocuk, kim çocuklar? Michael Corleone, Sonny Corleone, Fredo Corleone. Babası Fredo diyor. Frederick herhalde adı. Santino, Vito Corleone'nin hırçın tarafını sembolize ediyor. Cesur, düşünmeden hareket edebilen vahşi tarafını temsil ediyor. <laughs> Fredo, Vito'nun vicdanlı tarafını temsil ediyor. Ve aynı zamanda kurnaz tarafını da temsil ediyor. Michael, Vito'nun ideal taraflarının vücut bulmuş hali. Yeri geldiğinde kurnaz, yeri geldiğinde cesur, yeri geldiğinde güçlü ve lider. Michael Corleone'nin Gazi Şerefli Onur Subay'dan bir anda mafya babasına dönüşmesi neyi temsil ediyor? O da şunu temsil ediyor filmde ve kitapta. Michael'ın asker olmasının sebebi aslında babasına karşı gelmek istemesi bir noktada. Onun gibi olmak istemesi. Michael Çukur'daki gibi şey demiyor. Ben mafya hayatına bulaşmam, adam öldüremem demiyor. Michael ben senin istediğin hayatı yaşay- yaşamak istemiyorum diyor. Vito'nun filmde geçiyor muydu hatırlamıyorum. İstediği şey Michael'la ilgili şu. Michael bir senatör olacak. E bu sayede aile illegal şeyden kolunu çekecek ve resmi bir servet elde edebilecek. Aslında Vito'nun hayali bu. En büyük hayali. Evet, ben bir servet elde ettim pis işlerle. Artık bu işleri yapmak istemiyorum çünkü dünya değişiyor. Uyuşturucunun piyasaya girmesi aslında üçüncü nesil mafyayı öldürmeye başlayan bir şey o dönem içinde. Aynı şekilde. E niye? Çünkü uyuşturucu geleneklerin dışındadır arkadaşlar. Üçüncü nesil mafya uyuşturucu ticareti yapmaz. Sokağa silah indirmez. Fuhuş yapmaz. Onlar çek senetle ilgilenirler. Haraçla ilgilenirler. Bu tarz işlerle ilgilenirler ve önemli bir şey. Masum insanlara dokunmazlar. Siz normal şartlarda üçüncü nesil mafya içinde standart bir halk onlarla karşı karşıya gelemez. İşi olamaz onların. Ancak uyuşturucunun girmesi o dönem için zaten mevcut olan faşizm atmosferini yükseltiyor Amerika içinde. Aynı zamanda yeraltı dünyasının bir takım kurallarını, bizim Türkçe'de racon dediğimiz kuralları saf dışı bırakıyor. Vito Corleone de bunu gördü ve bununla baş edemeyeceğini bildiği için oğlunu bir senatör yapıp bir şekilde aklanmak istiyor. Seçkin bir iş adamına dönüşmek istiyor. Ancak Michael babasıyla arasındaki mücadele yıkıcı bir mücadele değil. Daha içten bir mücadele. Michael'ın sonradan mafya babasına dönüşmesi şu. Sen ne olursan ol kökünü reddedemezsin. Yani baban neyse sen de olsun. Sicilya'dan mafya çıkışına baktığımızda Vito Corleone mafya yolundaki ilk adımı aynı. Gerçekten de Sicilya zayıflayan devletten sonra güvenlik haraç mekanizması ile mafya güçlenmişti. Bir de önemli bir konu. Feodalitenin yıkılması. Sicilya'da feodalite aynı Türklerdeki gibi ağalık sistemi gibi düşünün.
Benzerler zaten bir noktada. Köylerdeki feodal beyler gücünü kaybediyorlar. Şehirlerde yeni feodaller çıkmaya başlıyor. O köylerdeki şehirlere, New York'a gidiyor. Ve bu sefer feodalite değişiyor. Ve onlar modernleşiyor. Michael Corleone'nin dönüm noktası ne oldu? Dönüm noktası şu oldu. İkinci filmde Fredo'yu öldürtmesi. Dönüm noktası oldu. Michael'ın dönüm noktası şey gibi gösteriliyor. Cinayeti işlemesi, ilk şeyi öldürüyor. Türk karakterini öldürüyor ya. O değil. Michael çünkü cinayete yabancı bir adam değil. Cinayetin dinamiklerine yabancı. Savaşta birini öldürmekle birebir birini öldürmek arasındaki farkı vurguluyor. Kitapta en azından. Filmde de aslında vurguluyor da kitaptaki gibi değil. Şimdi savaşta aslında ister istemez yaşama yabancılaşırsın. Savaş şereflidir. Birebir cinayet şerefli bir eylem değildir. Aslında o iki farklılığı, çelişkiyi sana veriyor hikaye bir noktada. O yüzden dönüm noktası gibi görünüyor ama bana kalırsa gerçek dönüm noktası Fredo'yu öldürtmesi. Çünkü kendinden olanı öldürtüyor. Babasının son mirasçısını öldürtüyor. Ve artık o andan sonra tam anlamıyla yeni babaya dönüşüyor. Godfather üçlemesini bence izlerken veya kitabını da okurken Michael'la Vito'yu çaprazlayarak okuyun hikayeleri. Michael'la Vito'nun arasında bir benzerlik ve farklılık var. Örneğin Vito torunuyla oynarken huzurlu bir şekilde ölüyor. Michael yalnız ölüyor kurak bir yerde. Bunun sebebi ne? Michael'ın kötü biri olması da Vito'nun iyi biri olması mı? Hayır. Hikayede aslında iyilik ve kötülük birbirine çok karışmış vaziyette. Mesela Vito iyi bir karakter mi sizce? Semih dedi ya sempati topluyorlar diye. Evet, biz niye sempatik buluyoruz? Hem bu sebepten hem de baba. Aslında Puzo şunu sordurtuyor sana. Tanrı ne kadar iyi kabul edilebilirse Vito da o kadar iyi kabul edilebilir. Adaletli mi Vito? Kesinlikle adaletli. Elinden geldiğince insanlara, muhtaçlara yardım ediyor mu? Ediyor. Affedebiliyor mu? Affedebiliyor. Duygularını bir kenarıya bırakıp sadece inandığı idealler uğruna bir karara varabiliyor mu? Örneğin oğlu öldürülmesine rağmen bir barışa gitmek istedi. Daha fazlası olmasın diye. Ama aynı zamanda Vito kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar faydacı bir karakterdir. Kurnaz bir karakterdir. Onu film ve hikaye sürekli vurgular size. Örneğin Vito'nun uyuşturucuya bulaşmak istememesinin nedeni uyuşturucuya karşı olması değil. Türk karakterine çok önemli bir şey söylüyor filmde. Diyor ki senin ekmeğini neyden çıkarttın beni ilgilendirmez. Saygı duyarım. Ama diyor ben eğer senin yaptığın işi yaparsam bana yardımcı olan polisler ve milletvekilleri benden elini eteğini çeker ve gücümü kaybederim. Bu yüzden de sana ortak olamayacağım. Bu hiç tanrısal bir davranış değil mesela. Aslında onu vurguluyor orada. Godfather hikayesini hem bir mafya filmi olarak izlememeniz gerekiyor hem de hani altından aşırı yorum yaparak böyle saçma sapan şeyler çıkartarak değil. Filmi bırakın kendinize ya da kitabı bırakın bir kendinize. İkinci kez izlemenizde ve okumanızda e, bir yargıya varmaya çalışın. O zaman daha pür pak oluyor her şey. Özellikle ikinci film çok önemli.
Hem Vito'nun gençliğini anlatıyor hem Michael'ın gençliğini anlatıyor. Michael'ın aslında şeyini anlatıyor. İki karakterin aslında birbirine hem ne kadar benzer hem de ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Mesela şöyle bir detay var. Vito'nun aile kavramı travmatiktir. Onun bir travması vardır. Ailesini kaybetmiştir ve o yüzden aile saplantısı vardır. Peki Michael'ın öğretilmiş bir aile bilinci vardır. Michael pür pak bir şekilde aileye bağlı değildir aslında. Çünkü gözünü kırpmadan kardeşini öldürtebilir. Affetmez onu. En büyük fark budur. Hocam sence neden Michael'ın dönüşmesini genelde ikinci restoranları, genelde restoranları ve ikili cinayete bağlıyorlar? Restoranları mı? Resto- şey restoran sahnesinden bahsediyorsun. O tek film için o çünkü. Birinci film için evet. Kırılması o. Ama genel hikaye için, çünkü üç film toplamda Michael'ın bir babaya dönüşüp ölümüne kadar gidiyor ya. Birinci film için o çünkü. Ama bütün hikayeyi göz önünde bulundursan değil. Godfather kitabını okumak isteyenler varsa şunu söyleyebilirim. Okuması kolay bir kitap. Yani ben bir günde mi iki günde mi ne okumuştum. Akıcı bir kitap. Çok akıcı bir kitap. Bir bakın okuyun bence. O e, sahnede verdiği şey şu aslında. Mendoza. Michael ilk defa ikili ölümle yüz yüze geliyor. Şahsi ölümle. Sen bir savaşa gittiğin zaman silah sıkıyorsun birilerine, değil mi? Şahsi bir nefretin mi var savaşta birilerine? Hayır. Vatan mücadelesi veriyorsun, toprak mücadelesi var. Şahsi bir nefretin yok burada. Değil mi? Michael'ın da aynı şekilde ama orada birebir mücadeleye geliyor. Ve Michael'ın ismine baktığınız zaman, son olarak onu söyleyeyim. Michael'ın ismine baktığınız zaman Michael aynı zamanda şunu da temsil ediyor. Hem geleneksel hem modern. Michael ismi şey ismi değil, İtalyan ismi değildir. Diğer çocuklarını dinleyerek Frederick. Diğerine Santino. Sunny diyoruz ama Santino. Michael'ın adı tam şey, Amerikan ismi. Onu da göz önünde bulundurmak önemli. Temelinde Godfather'ın anlatmaya çalıştığı şey çok fazla tırnak içinde dönemi toplumunu iyi yansıtıyor. Sicilyalı çetelerin ya da aşiretlerin Amerika'da bir rant kurması, mahalle kurmasıyla alakalı. Hatta Mafya bir diye bir oyun var, izlediniz mi? E, okudunuz mu? Ey, oynadınız mı? Birçoğunuz biliyorsunuzdur. O konuda o. Hikayelerin böyle şey okumasını yapmayı ben çok seviyorum. Alt okumasını, derin okumasını yapmayı genel olarak hoşuma gidiyor. Ya böyle kendinizi şey gibi hissediyorsunuz. Dedektif gibi hissediyorsunuz. O çok güzel bir his, tavsiye ederim mutlaka. Yani gerçekten çok çok iyi. Filmle kitap arasında rahatsız eden bir fark oldu mu? Yo. Ya genellikle şöyle bir bakış açım var benim. Filmi film olarak tüketmek, kitabı da kitap olarak tüketmek. Ee, filmle kitap karşılaştırması yapmayı çok sevmiyorum genellikle. O bir sinema metni, diğeri de bir edebiyat metni. Arasında dağlar kadar fark var. Aynı hikayeyi anlatsa dahi büyük fark var aralarında. Her şey uyarlama için geçerlidir bu. Sinemayı kendi başına bir sanat olarak algılamayı daha çok tercih ediyorum. İyi yayınlar hocam. Hangi kitabı okuyacağımızı karar veremiyorsak ne yapmalıyız? Kitap listesi yapabilirsin.